Evet arkadaşlar, şimdi televizyonda hanım programları yapıyorlar. İşte efendim evlilik programları vardı. Bunlar şikayet alınca nevini dönderdi. Şimdi efendim ev içiyle ilgili işte karı koca arası dedektifliğe soyunmuşlar. Şimdi programı yapsınlar, o bizi çok ilgilendirmiyor. Fakat şimdi program arasında konuşulan konuların başında işte dini nikah veya imam nikahı. Şimdi bunu konuşuyorlar ama bunu böyle alçaltıcı, küçültücü bir şekilde konuşuyor. Yani imam nikahı nedir? Yani dini nikah nedir gibi konuşuyorlar. Biz 1500 yıldır bu coğrafyada biz imam nikahı kıyıyoruz. Yani şurada işte efendim 80 yıldır İsviçre Medeni Kanunu'na göre nikah kıyılıyor. Şimdi bu İsviçre Medeni Kanunu'na göre kıyılan nikah yaptıranlar dahi gidiyor bir imam efendinin yanında bir dini nikah kıydırıyorlar. Çünkü bu Allah'ın emrettiği nikah. Şimdi siz Allah'ın emrettiği nikahı orada basite alırsanız siz çok şey kaybedersiniz. Yani siz din nikah kıydırmıyor musunuz? Yani dinsiz nikah olur mu? Yani İsviçre medeni nikahını kıyarsak oluyor. Bir imam efendi nikah kıyarsa olmuyor. Şimdi orada dini nikah da demiyor. Çünkü Hristiyanlar da papaz da nikah kıyıyor. Budist de nikah kıyıyor. Başka dinler kendince nikahlar kıyıyor. Bunlar özellikle imam nikahı diyor. İmam nikahı mı kıydırdın? Ya böyle bir şey olabilir mi? Şimdi sağ olsun hükümetimiz müftülere de nikah kıyma yetkisi verdi. Fakat müftüler yine nikah İsviçre Medeni Kanunu'na göre kıymak zorunda kaldığından bazı müftüler kıymıyorlar. Ben kıymam diyor. Ya, Sayın Müftü Efendi, şimdi karşıdaki arkadaş size gelmişse, nikah kıydıracaksa demek ki o diyor ki yani Allah'ın emrine göre bizi evlendir, bizim nikahımızı kıy. Sen de Allah'ın emrine göre kıy. Yok diyor, ben memurum diyor, 657'ye tabi.